رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Ben Erkan Polat, Ansar Vakfı'ndanım. Gruba aidim. Ve bugün elhamdülillah bizlere burada kurban kesmek nasip oluyor. Dün bayağı bir dağıtım yaptık. Uygurlara yardımcı olduk. Ve şimdi burada arkadaşımız tam keserken, soyarken gösterebiliriz. Ve burada size göstereyim, gelin. Şimdi biz bunu niye yapıyoruz bugün? Nasıl başladığından nasıl bitene kadar hepsini size klip olarak gösteriyoruz. Büroda, ofisimizde telefon bize nasıl geliyor? Buradaki arkadaşlar, filmada die Jungs, buradaki ekipten arkadaşların hepsi bir görevi var. Telefonları biz alıyoruz. Bizlere aradığınızda nereye bağış yapmak istediğinizi söylüyorsunuz. Paralar hesaba geliyor. Hesaptan dağılıyor. Dünyada 47 ülkede Müslümanlara yardımcı oluyoruz. Ama burada her şey hazırlanıyor. Poşetlerin içine koyuluyor. Poşetleri tutup biraz sonra dağıtacağız. Bu minibüsün içine koyuyoruz. Burada arkadaşlar bir tane daha soyuyor. Taze kestik. Elhamdülillah. Kestiğimiz kurbanların sahibine isimlerini de gösteriyoruz. Wo sind die Schilder mit den Namen? Bakın bunlar bağışları yapan arkadaşlar. Hepsinin ismini hep kurbanların önünde gösteriyoruz. Hangi kurban kime ait, e-maille, resimleri ya WhatsApp'la bir şekilde ulaştırıyoruz ve herkes görüyor ki yatırdıkları paraların hepsi direktmen ulaşıyor yani. Kesinlikle burada yanlış yok. Elhamdülillah. Ve burada da kesiliyor. Bakın bugün 30 tane kestiriyoruz.
Bir kamyon dolusu et geldi, dağıttık bile. Bunları da dağıtacağız ve yarın da dağıtacağız inşallah. Bakın, bu da bizim logomuzdur. Almanca'da Sehen wie die Spende ankommt, yani her şeyi takip edebiliyorsunuz. Türkçesi de bağışının nasıl yerine ulaştığını izle. Yani kesinlikle bunların hepsini gösteriyoruz. Poşet poşet haline getiriyoruz. Arabaya koyuyoruz ve inşallah birazdan hazır olduğumuzda direktmen bölgeye gideceğiz. Uygur arkadaşlara dağıtımı yapacağız inşallah.
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن،
Ne zamandır bu işi yapıyorsun abla?
Biz her sene yapıyoruz bu işi bayramda. Ailecek, ailecek. Amcamın oğulları, yeğenlerim, kardeşimin oğlu, amcamın gelini. Hepimiz beraber yapıyoruz bu işi biz ailecek. Üç, yok çok şükür.
Zorlanıyor musun?
Elimizden geldiği kadar yapıyoruz. Hiç de zorlanmıyoruz. Büyük başta yapıyoruz, küçük baş. Nasıl denk geliyorsa yapıyor. Bu
Erkek kadın ayırıyor mu? Hani siz de kurbanları kesiyor musunuz ya da sırf doğramak mı size ait?
yok, bize ikimize ait doğramak. Erkeklerimiz kesiyor, biz hallediyoruz böyle.
Hiç kestiniz mi?
Yok, biz kurban kesmedik ama dağıtıyoruz böyle işte bu şekil. Parça yapıyor, dağıtıyoruz. Pay yapıyoruz aynı böyle herkese dağıtıyoruz öyle işte.
وهدى أبدا وأمان. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن، واسق حياتي قرآن.